Arkaya doğru ilerleyin.
Arkadan geçin.
Arabaya binecekler. Hadi siz koltuklarınıza oturun. Berat hazırla.
Geç yerine, ay babanız geliyor.
Görüşürüz Bahadır.
Görüşürüz hepinize. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şehit Burhan Gaffar Ortaokulu'na gidiyorum. Sevil ablamızı çok seviyoruz. Genelde servisçiler erkek olduğu için farklı oluyor ama bizimki kadın olduğu için hani daha seviyoruz onu. Ve hem bir anne şefkati hem de sürüşü falan çok güzel, daha özgüvenli. Biz onunla beraber daha rahat ediyoruz. Ya gayet eğleniyoruz kendisiyle. Hani müzik falan da açıyoruz. Kendisini çok seviyoruz. Ona teşekkür ediyorum. Artık
Görüşürüz Arda'cığım. Kendine iyi bak. Görüşürüz hocam.
Görüşürüz Sevil abla.
Görüşürüz prensesim. Kendine iyi bak.
Sen de. Sevil abla kendine iyi bak. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz prensesim. Kendinize iyi bakın.
Hayır. Abiler annem orada bekliyor.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz Sevil abla.
Görüşürüz kızım. Kendine dikkat et.
Görüşürüz Sevil abla.
Görüşürüz Sevil abla.
Görüşürüz Miraç. Kendine iyi bak.
Merhabalar, ben Sevil Bakır. Normalde 10 yıl önce eşimle beraber arabada rehberlik yapıyordum. Pandemi döneminde eşim belediye şoförlüğü için işe başlayınca şoför arayışına başladık ama kısıtlı sayıda servis olduğu için çoğu arkadaşımız kabul etmediler. Ben de hani ehliyetim vardı ama SRC belgesi, psikoteknik servis için ne gerekiyorsa hep bütün belgelere başvurup belgelerimi aldım. Ondan sonra servisçiliğe ben cesaret ederek ben başladım. Daha önce de bir tane örneğim vardı zaten, Gülbanu ablam çok cesaret ediyordu bana, veriyordu. Hani sen de yapabilirsin diyordu okul önünde. Onun cesaretiyle de yapmaya başladım. Sağ olsun servisçi arkadaşlar da bu konuda kurallarla, şunlarla bunlarla alakalı yardımcı oldular. Zaten itinaydım, aşinaydım, biliyordum. Servisin içindeydim. Bu konuda zorlanmadım. Yani herkes de iyilikle karşıladı. Yolda teyzelerim beni durdurup çoğu zaman önümü kesip aferin kızım devam et. Niye Elazığ'da böyle bir olmasın, şoför olmasın, sakın bırakma, pes etme diye çok destek verdiler. Amcalarım yolda durup alkışlayan bile oldu. Tanımayan bayan arkadaşlar durdurup el çalan bile oldu. Çok güzel tepkiler aldım. Hani bütün arkadaşlara örnek olduğumu düşünüyorum aslında. Devamının da gelmesini istiyorum. Bir anne olduğumuz için çocuklara daha böyle merhametle yaklaşıyoruz. Daha dikkat etmeye çalışıyoruz. Hani erkek arkadaşlara rağmen biraz daha merhametli davranmaya çalışıyoruz. Yani bu konuda mesleğimi seviyorum. Şoför eşiyim, şoför kızıyım ve şoför geliniyim. Ailece şoförüz. Oğlum da buna heveslenerek taksi şoförlüğü yapıyor şu anda askere gidene kadar. Yani ailece aşinası olduğum bir meslek olduğu için hiç zorlanmadım. Gayet de mesleğimi severek yapıyorum. Zor yanları var. Evet, bu zorlandığım yönler oluyor. Arabam bazen aniden arızalanıyor, lastiğim patlıyor. Sağ olsun arkadaşlarım da yardımcı oluyorlar. Sorunları pratik yönden hemen çözmeye çalışıyorum. Öyle bir zor meslek ki taziyenizde mesleğinizi yapmak zorundasınız. Hastalanıyorsanız hasta olduğunuz halde işe gelmek zorundasınız. Çocuğunuz hasta oluyor, bir kadın olarak çocuğunuzun yanında olmak yerine servisinize o anda başkasını bulamıyorsunuz. Kimseye emanet edemiyorsunuz çocukları. O yüzden işinizi her zor şartta yapmak zorundasınız. Karda, yağmurda, depremde. İlk deprem olduğunda mesela bundan birkaç yıl önce okul esnasında oldu.
Kendi çocuğumu okuldan almak yerine direkt okulun önüne gidip öğrencilerimi aldım. Babasını gönderdim çocuğumu almaya. Ama bize emanet edilen çocukları almak için bir tık daha fazla fedakarlık gerekiyor. Mesleğimiz bunu gerektiriyor. Zor şartlarını diyorum ya, güzelliğinin yanında zor şartlarını da kabullenerek bu mesleği yapıyorum. Kadın isterse evine de yetişir, işine de yetişir, çocuklarına da yetişir. Her halükarda hayatı çok güzel omuzlayabilir. Kadın isterse her şeyi gerçekten yapıyor.